Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Afyon Çimento'nun iki bin yirmi üç sene sonu fiyatı hakkında konuşacağız. iki bin yirmi üç sene sonu fiyatını tahmin etmeye çalışacağız. Ee, ondan önce arkadaşlar YouTube kanalımda, e, genel olarak popüler hisselerin sene sonu fiyat tahmini videoları var. Gelip bunları izleyebilirsiniz. Genel olarak bunlar herkes tarafından konuşulan, işte Twitter'da, şurada burada, Telegram'da bilinen veya herkesin en az bir kere sepetine eklediği hisselerden. E, artık biraz daha az konuşulan, yine bunlara, e, bunlara göre az konuşulan hisselere geçtik arkadaşlar ki bu hisselerde işte Migros olsun yüzde yüz on üç, Logo yüzde otuz dokuz, Teknosa yüzde üç yüz altmış iki, Mavi yüzde dört yüz on gibi artış potansiyeli, potansiyelleri söz konusu arkadaşlar. Ee, kanala abone olursanız bu şekilde bilinmeyen hisselerinde, daha az bilinen hisselerin artış potansiyellerini ilk siz öğrenip o hisseler ucuzken ilk siz alabilirsiniz arkadaşlar. Bunun için yapmanız gereken şey abone olmak. Hızlıca büyüyoruz. Şimdi meseleye geçelim. Şimdi arkadaşlar satışlara baktığımız zaman, e, iki bin yirmi birde dört yüz on üç milyonluk bir satış varken, e, iki bin, evet, iki bin yirmi ikide bu satışı bir milyar üç yüz yirmi altı milyona çıkarmış. Yani güzel bir artış yapmış. Zaten bakıldığı zaman iki bin yirmi ikinin ilk çeyreğinden sonra düzenli olarak çok güzel bir artış şeklinde gidiyor. Şöyle çeyreklik satışlara gelip baktığımız zaman bu çeyrekte üç yüz doksan yedi bin, üç yüz doksan yedi milyonluk satış yapmışken neredeyse hani dört yüz milyon. Şu, e, geçen sene ilk çeyrekte yüz dört milyonluk bir satışı var. E, şimdi bunları birbirine oranlayıp satış artış oranı bulacağız arkadaşlar. Şöyle gelelim. Bu satış artış oranında iki bin yirmi ikinin toplam satışları çarpıp iki bin yirmi üçün toplam tahmin satışını bulup oradan da fiyat tahmini yapacağız arkadaşlar. Şu anki mevcut olması gereken fiyatı da tahmin edeceğiz videonun son kısımlarına doğru arkadaşlar. Şöyle yüz otuz bölü yüz dört, yüz üç. Şöyle görüldüğü gibi üç virgül sekizlik bir satış artış oranı var çeyreklere göre ki bu çok muazzam bir şey. Yani birin üzerinde olduğu zaman geçen çeyreğe göre zaten kendini arttırmış demek oluyor bu. üç virgül sekiz çok güzel bir oran. Gelip bu oranı şöyle, e, iki bin yirmi ikinin toplam satışlarıyla çarptığımız zaman totalde beş milyarlık bir, e, satış bekliyorum arkadaşlar. Sene sonunda şöyle bu oranlara göre tabii ki bu beş milyarı gelip, e, rasyolara göre analiz kısmına girdiğimiz zaman bize bir sene sonu fiyatı çıkaracak. Şöyle hemen Afyon yazalım. Şöyle girdiğimiz zaman bize altı yüz yetmiş bir liralık bir, pardon Aysel'miş, Afyon yazalım şöyle.
Evet. Şu girdiğimiz zaman bize yirmi altı liralık bir e, sene sonu fiyatı çıkarıyor. Peki şu an ne kadar arkadaşlar? Şu an dokuz T L. Hani yüzde iki yüzlük neredeyse bir artış potansiyeli var. E, peki işte faaliyet raporunda durum nasıl arkadaşlar? Yurt içi satışlarında yurt dışı satışlarını buraya yazmışlar ama bu doğru bir karşılaştırma değil arkadaşlar. Çünkü e, sene sonuyla ilk çeyreği karşılaştırmışlar. Buradan e, pek bir doğru netice elde edemeyiz. Şöyle temel finansal oranlarına baktığımız zaman buradan ed- edebiliriz. Çünkü hani bunlar cari orandır, asit test oranıdır. Bunlardan yararlanabiliriz. Cari oranının artması güzel arkadaşlar. Yani birin üzerinde olduğu zaman şirket öz sermayesiyle, yani kendi e, özünde idare ettiği miktarlarla kendi borcunu kapatabilir demek oluyor. Bu asit test oranı da işte bundan stokları düştüğün zaman ki e, yine cari oranın aynısı, sadece stokları düşüyorsun. E, görüldüğü gibi bu ikisinin artması çok güzel bir şey arkadaşlar. Net işletme sermayesi zaten artmış. Bu güzel. Toplam borçlar bölü öz sermaye. Bunun azalması iyi. Neden azalması iyi arkadaşlar? Bunda da azalmayı isteriz. Çünkü şimdi toplam borçlar öz sermayeye göre hani artarsa e, bu sayının büyümesi gerekirdi. Azalıyorsa demek ki toplam borçlar ya azalıyor ya da öz sermaye hızlı bir şekilde artıyor ki bir oran düşüyor arkadaşlar. Şöyle zaten net kar marjı da görürsünüz. Öz sermaye karlılığı biraz düşmüş arkadaşlar. Şöyle toplam aktif karlılık vesaire buradan gelip bakabilirsiniz arkadaşlar. Burada yine teknik birkaç tane bilgi vermiş. Gelip bunu okuyabilirsiniz arkadaşlar. Peki şu an ne kadar olmalı? Bir de ona bakalım. Şöyle şu an e, satışlara baktığımız zaman bir nokta bir milyar altı yüz yirmi milyon. Direkt küsuratsız yazacağım. altı yüz yirmi milyon. Şu an sekiz altmış iki olması gerekiyor arkadaşlar. Zaten dokuz sıfır yedi, yani neredeyse hani olması gereken fiyatın biraz üzerinde, hatta ona çok yakın diyebiliriz. Bu hata payı da olabilir. Dediğim gibi arkadaşlar Afyon bu şekilde. Kanalda abone olursanız yani hisselerden haberdar olabilirsiniz. Hepinize iyi günler diliyorum.